Zalo. Gel gel gidelim eve. Selamünaleyküm arkadaşlar. <laughs> Bizim çocuklar geldi dedi. Şu kurt gelen yerde köpekler bir şey kovalıyormuş falan. Yani ben pencereye çıktım, bayağı bir sesler falan geliyordu. Ama ben şimdi bir o tarafa doğru gideyim bakalım. Ben bakalım çocuklar hala orada. Bir şey var mı yok mu? Göreceğiz. Yalnız Zalo son sürat gidiyor. Zalo normalde hiç öyle şeyler yapmaz. Baba hele hele şu çocuklara bak. Ulan şunlara bak. Ulan size. <laughs> Benim Ayaz da var o işlerinde, bak orada. O da gel baba kuş kurt var diyor. Kurt gelmiş diyor. Manyak seni. Zalo ve ala köpek. Ala köpek Zalo hiç sevmiyor. Zalo da onu hiç sevmiyor. Gidelim bakalım. Zalo Bey. Zalo, Zalo. Yalnız kepçe burayı mahvetmiş ya. Bak bak bak. Ömer Baba nerede kurt Ömer Baba?
Hani o kurt hani ya kurt şekli. Gel hadi.
Gel Zalo gel. Gel Zalo gel. Dur bakalım gidin bizim Ayaz'ı konuşturalım. <laughs> Bakalım kurt hakkında ne diyecek. Ya git, nereye geliyorsun? Git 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 git.
Evet. Zalo'yu getirmişiz. Kurt gelirse Zalo müdahale etsin diye Zalo. Ayaz nerede kurt?
Adı zane. Ey!
Yunus abi az önce bir kurt oradaydı. Şöyle gitti. Onların köpeğe saldırdı. Ondan kurt da yukarı gitti.
Sen gördün mü burada yani?
Evet, az önce oradan gidiyordu. Ben çocuklara söyledim. Çocuklar da kaçtı.
Sen niye gelip bana söylemedin ya?
Ben çocuklara söyledim.
Şimdi hani.
Çocuklar dedi bana ne? Şu tarafa gitti. Köpekler kovaladı. Yukarıya doğru gitti.
Sesler geliyordu, bağırışma sesleri ama.
Sonra geldi, havladı.
Yok ya, pusat. Riske girip buraya kadar gelmez o. Allah Allah, belki de olabilir çünkü burası onların yeri. Çocuklar burada oynuyor ulan, gelip siz kurt gelip sizi burada yerse ne yapacaksınız he?
Valla ben onları kaç kere uyardım.
Baba. Ben yeni gördüm valla.
Onlar beni dinlemiyor.
Hayır.
Bak yani.
Ya nerede?
Biz abi rangura çıktı da doğdu ve küçük göre gittik.
Şuder araba dara.
Siz niye buraya geliyorsunuz he Ömer Baba?
Bilmem.
Ömer Baba sen gelip burada ne yapıyorsun?
Evde orada böyle kayıyoruz.
Bakayım kendine koy bakayım. Şerefsiz Ömer Baba.
Ay şöyle.
Ha böyle he. E tamam o zaman. Ama buraya gelmeyin bak, burada kurt gelip burada sizi alıp götürür yer ha.
Ben şey küçük daha adı göz.
Ha.
Ömer çekil, ben geliyorum. Gel. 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 Ömer Ömer.
<laughs> Evet arkadaşlar. Çocukların kurt serüveni bitti kebile. Yani kesin köpek falandır da görmüşlerdir. Ama hakikaten orası da tehlikeli şimdi. Ona da dikkat etmeleri lazım. Baba baba. Zalımı görüyor musunuz? Nasıl şeye gidiyor? Alaya gidiyor. Zalo seni manyak Zalo seni. Seni psikopat Zalo seni. Ona gidiyor da ona gidiyor. Durun ben şuradan aşağı gideyim. Gel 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 gel. Gel gel Zalo gel. Gel gel Zalo gel. Gel Zalo sana şöyle aşağılara gidelim gel. Gel. Zalo'a bak Zalo'a bak. Seni manyak seni. Seni manyak seni.
Bak bak, görüyor musunuz alayı? Bak bak bak. Bak bak bak. Muhammed karışma karışma. Bak görüyor musunuz alayı? Bak görüyor musun? Gel gel Zol gel. Gel Zol gel. Gel Zol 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 gel. Zol gel Zol gel. Zol bak bak. Zalo gel Zalo gel Zol gel. Zalo gel Zalo gel Zalo. Bak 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 Allah köpeği görüyor musunuz? Nasıl zalimin peşini bırakmıyor bak. Bak bak bak. Sen gittikçe bu daha da şey oluyor. Gel Zalo. Zalo ona karışmak istemiyor ama o da zorluyor bak bak bak. Bak. Görüyor musunuz alayı? Alayı görüyor musunuz? Bak bak. Hem kuyruğunu indiriyor hem de şey bak böyle aynı pars gibi. Durun ben uzaklaşayım. Bak bak bak. Hem korkuyor hem de geri durmuyor. Dur gel gel Zol gel. Zol gel Zol gel Zol gel. Zol gel Zol gel Zol. Zol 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 Zol. Valla köpek ne peşini bırakıyor ne de bir şey yapıyor. Zol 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 Zol. Baba ta nerede bak. Zol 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 Zol. Gel Zalo gel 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 Zalo gel Zalo gel Zalo gel. Zalo gel Zalo gel Zalo gel Zalo. <laughs> Zalo. Zalo hadi gel gidelim. Gel. Gel gidelim. Valla köpek. Hani bazı köpekler sadece görüntüden ibaret ya. Valla köpek de öyle. Zalo dönünce duruyor. Zalo gidince Zalo'nun arkasından gidiyor. Çok değişik. Ayaz, Ömer. Hadi eve gidelim hadi. Hadi gidelim çabuk çabuk. Hadi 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 çabuk çabuk hadi. Geç oldu, gidelim eve. Bir de kurt diyorlar ya. Bir de <laughs> kurt geldi diyorlar. Zalo biliyorsunuz arkadaşlar. Zalo çok değişik bir huyu var. Zalo böyle o köpek zalıma binmedikçe zalim asla karşılık vermez o köpek. Ama binince de Zalo <laughs> yani gerekli cevabı her türlü verir yani veriyor da zaten.
Zalo Bey. O köpek normalde yani geldiği gibi zalıma biniyordu önceleri ama en son zalımdan fena bir dayak yiyince artık o da anladı yani. O yüzden sadece hani zalımı uzaklaştırmaya çalışıyor. Zalo. Zalo. Zalo çok akıllı Zalo. Yani o ala köpek böyle zalıma bir şey yapsaydı vallahi <laughs> ala köpek yerden yere vururdu Zalo. Zalo tek başına asla kendini riske atmayan bir köpek böyle. Hani özellikle tek başınayken böyle çabuk çabuk asla kavgaya girmez. Ta ki ona karışana kadar, yani ona karışınca ister tek ister çift ne olursa olsun Zalo karşılığını veriyor. Zalo Bey. Ama Zalo'nun şöyle bir huyu var. Unutmuyor hiçbir şey. Zalo çoğu şey alıyor. Gerçekten alıyor. Beyninde saklıyor yani. Ve zamanı gelince ben sana gösteririm der gibi. Zalo! Zalo! Ya biz eve gelene kadar sis çöktü. Zalo! <laughs> Lan Zalo, lan Zalo. Zalo! Zalo'yu çok seviyorum ben ya. Onunla aramızda çok farklı bir bağ var. O yüzden ben kafama koydum yani. Dediğim gibi bak, bir sıkıntı sorun çıkmazsa, işler istediğim gibi giderse Zindan Hanım'la, Zindok Hanım'la Zalo Bey düşünüyorum. Dur, dumana da bir görünelim. Dumu Bey. Dumu Bey, bizim bu lamba bugün yanmıyor. Hayret. Harçuh! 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 Hadi! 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 Hadi atla! Hadi Harçuh! Hadi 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 hadi. Yok. Beyefendinin isteği yok beyefendi. Kurt orada. Zindan Hanım burada. Dumu Bey burada. Dumu Bey. Dumu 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 Bey. Dumu Bey. Gel sen biraz seveyim. Oh.
O dumu. Dumu. Tamam. Gel zindan. Gel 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 gel. Oh. <laughs> Zindok. Zindok. Kurt gelmiyor. Kurt orada kalsın. Hadi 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 hadi. Ha küstün mü? Sana bundan sonra et met yok artık. Sen yapmıyorsun. <laughs> Bak bak zindanla kafasını görüyor musunuz? Aynı aynı. Hançer. Hançer. Evet arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayalım. Hepiniz Allah'a emanet olun.